Dershanelerin kapatılmasını öngören yasa taslağıyla başlayan belirsizlik öğrencileri de velileri de endişelendiriyor. Ardı ardına gelen farklı açıklamalar sonrasında onlar neye inanacaklarını şaşırmış durumda. Bingöl'de Hatice Belgin Okuma Salonu'nda da durum aynı.
Eda Esendemir, geleceği olarak gördüğü okuma salonlarının kapanacağını öğrenince işte böyle gözyaşı döktü.
Dershanelerimiz kapanırsa biz bir şey öğrenemeyeceğiz ki, hocalarımızla bir daha konuşamayacağız.